Merhabalar sevgili dostlar. Bugün Çocuk ve Biz programında sizlerle birlikteyiz. Radyo ve televizyonun başında olan değerli dostlarımız yerlerini aldılar ve bizleri dinliyorlarsa eğer hepsine selamlar ediyoruz. Ve programımız bugün, Çocuk ve Biz programında bugün çocuklar üzerinden hayatı bir anlamda yaşamak, çocuklar üzerinden manevi doyum beklentisi içinde olmaktan bahsedeceğiz. Bu konuyu konuşacağız. Bu nereye kadar, ne dereceye kadar normaldir, ne dereceye kadar anormal boyutlara ulaşır, böyle bir şey var mıdır? İnsanlarda gözlediğimiz durumlar var mıdır? Çocuklara bunlar zarar veriyor mu? Ee, anne babanın tatmin beklentileri. Bunları konuşmak istiyoruz. Sizler de katılın efendim programımıza. Mesajlarınızla şu andan itibaren başlayabilirsiniz. sıfır beş yüz elli iki üç yüz kırk bir yirmi kırk telefon numaralarımız. İkinci bölümde canlı telefon bağlantılarıyla bizlere ulaşabilirsiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, çocuklar üzerinden manevi tatmin olmak, manevi doyum elde etmek ne dereceye kadar normaldir diye bir kafamda soru belirdi. Aslında şöyle bir şey var. Belki çocuğu olmayan ailelerin çocuğu olan ailelere karşı kullandığı eleştirilerden, yaptığı eleştirilerden bir tanesi olabilir bu. Yani hep çocuklarını anlatıyorlar, hep çocuklarıyla oturup kalkıyorlar, hep çocuklarını konuşuyorlar gibi bir eleştiride belki bulunabilirler. Öbür taraftan da zaten baktığınız zaman fıtri bir süreci var. Aile olmak demek, çocuk sahibi olmak demek. Üremenin ta kendisi zaten aile yuvası. Çocuk sahibi olmak demek ve çocuk sahibi olduğunuz zaman da herkes geleceğe doğru bir yön çiziyor ve gelecek beklentisi içinde oluyor. Hatta çocuğu, şimdilerde okuduğum bir yerde geçiyordu. Çocuğu olan aileler çocukları vefat ettiği zaman neden çok bundan etkileniyorlar ve inciniyorlar aslında? Çünkü çocuklarını geleceğe hazırlıyorlar da o yüzden diye bir cevap vardı. Yani çocuklarını geleceğe yetiştiriyorlar ve kendilerinden sonraya bırakıyorlar.
Evet.
Böyle bir şey var. Yani dünyadan ebediyet duygumuz da var ya, beka duygumuz da var. Ve dünyadan hepimiz gelip geçtiğimiz zaman arkamıza bir eser bırakmak isteriz. Sadaka-i cariye nevinden bir eser bırakmak isteriz.
Tabii.
Bu da çocuklarımız oluyor. Çocuklarımızdan birisine bir şey olduğu zaman, burnu kanadığı zaman ya da bu hayattan çekip gittiği zaman, başına herhangi bir hadise geldiği zaman, ölüm bize uğradığı zaman o takdirde anne babanın en çok yaralanmasının sebeplerinden birinin bu olduğu söyleniyordu. Güzel, yani ilginç bir bakış açısı geldi bana.
Evet.
Ee, bu yüzden anne babalar geleceğe bakıyorlar çocukları açısından.
Ve gelecekteki emelleri, istekleri, arzuları var. Hayatla ilgili beklentileri var. Ama herkes hayatında beklentilerine ulaşamıyor.
Evet.
E, hayattan beklentileri noktasına tam tatmin olamıyor. İstediği mesleği yapamıyor. İstediği işte zenginliğe kavuşamıyor. İstediği başarıyı elde edemiyor. İstediği kişiyle evlenemeyebiliyor. Bunlardan bir tanesi eksik olduğu zaman ve bir de ona Allah bir evlat verdiği zaman bu sefer diğer taraflardan kaynaklanan tatminsizliği acaba çocuğu üzerinden tatmin elde ederek yaşamaya çalışıyor mu?
Evet.
Sorusuna bugün cevap arayalım. Benim kafamda böyle bir çerçeve belirdi. Buyurun efendim.
Evet. Ee, güzel bir çerçeve. Ee, şimdi e, bir kere çocuk sevgisi fıtri. Yani onu çocuğu olanlar biliyorlar.
Evet.
Ee, yani daha anne çocuğu dünyaya getirir getirmez bir sürü zahmetten sonra yanı başında yavrusunu gördüğü zamanki duygusunu biz bilemeyiz.
Evet.
Anneler bilir. Anneler bilir.
Çok farklı bir duygu.
Ha, e, şimdi e, başka zaman ne kadar uykusuz da kalsalar çocuğun bir gülüşü e, onu rahatlatabiliyor. E, yani çocuk çocuk bu. Şimdi e, herhalde e, neslin üremesi için Allah-u Teala yerleştirmiş bizim içimize, annelerin, babaların içine bazı bu, bu güzel duyguları yerleştirmiş. Şimdi biz e, bugün bunun biraz ifrat tefritini konuşmuş olacağız. Yani bazı örneklerle.
Evet.
Ee, şimdi mesela sosyal medyada e, benim en fazla hoşuma gitmeyen paylaşımlardan birisi e, çocuklarını atarak e, resimleriyle beraber sık sık işte aslanlarım benim. E, o belki çocuklarını memnun ediyordur.
Evet.
E, yani bunu nerede diyeceğiz biz? Yanlış adreste mi söylüyoruz acaba? Bunu söyleyin. Siz söyleyin, söylemeyin demiyorum. Aslanım diyeceksiniz. Sizin evin elinizde birçok fırsat var. Bu çocuklar sizin yanınızda yaşıyor. Bir de yedikleri yemekleri paylaşmaları insanların. Ha bu ya ne varmış bunda? Ha burada belki mesaj biz bak şu şu insanlarla beraberiz. Yani üç tane arkadaş bir araya gelmişler, yemek yiyorlar, bunu paylaşıyorlar. Buradaki sizin niyetiniz ayrı, başkalarının bakışı farklı olabilir. Ha bu benim bu söylediğim tartışılabilir de.
Evet.
İkincisi, birincisinde ben Benimle tartışmaya her zaman hazırım. Çünkü sizin eşiniz, dostunuzla var, e, çocuksuz olan insanlar var. Bir türlü e, beklentileri vardı kendisine göre. Onlar olmadı. Ya kız çocuklarınızı resimlerini atıyorsunuz, ya erkek çocuklarınızın resimlerini atıyorsunuz.
Hı hı.
Başkalarının ya kız beklentisi ya erkek beklentisi vardı. Bir türlü ona ulaşamıyor. E, bu şey olmuyor. Yani şimdi bu da bir doyumdur esasında.
Evet.
E, bu da bir doyumdur. Şimdi peki biz e, çocuklarımızın varlığından memnun olmayacak mıyız? Yani siz huzurlu bir ailesiniz. E, yan odada ya çocuklarınız yatıyor. E, oh ne güzel. Allah ne güzel bize ikram etti. Eşim de sağlıklı, çocuklarım da iyi. Bunu demeyecek misiniz? Bunu değil. Biz evimize, tabii evimize bir misafir gelir.
Şükür içinde tabii ki olalım, değil mi?
Çok sevdiğimiz bir insan vardır. E, misafir odasında yatmaktadır.
Hı hı.
Ondan sonra ya bizim evimizde bugün kim var falan. Bunu şey yapabiliriz. Fakat diğer türlü e,
Medarı iftihar dediğimiz bir durum değil mi bu söylediğiniz?
tabii, tabii
Yani insan varlığından memnun olduğu kişilerden dolayı şükür içinde olması medarı iftihar durumudur. Bundan dolayı iftihar edersiniz çocuğunuzla, sevdiklerinizle, annenizle, babanızla ya da eşinizle ya da başarınızla. Yani bu tahdis-i nimet nevinden bir şükürdür aslında.
bir, ha, bir şükürdür.
Evet.
Bunu paylaşabilirsiniz de.
Evet.
Açarsınız telefonu, e, yani annenize, e, kız kardeşinize, erkek, e, ağabeyinize açarsınız telefonu. E, yani bu hastaydı, çocuğunuz hastaydı, onun hastalığının iyileştiğini duyurursunuz.
Ya da başarısını paylaşırsınız.
Başarısını paylaşırsınız.
Oğlum şurayı kazandı.
Siz şimdi e, okula gittiniz, okulda işte e, Çanakkale anma toplantısı vardı. Çocuğunuz Çanakkale e, Mehmet Akif'in şiirini çok güzel okudu. Bununla bir noktada e, memnun olmayacak mısınız?
Tabii ki.
Bastır, bastır. Olmaz.
Hı hı.
Baba nasıldı? İşte falan. Böyle mi diyeceksiniz?
Oğlum seninle iftihar ediyorum.
Ha bunu, bu, bu çocuğunu teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Çok güzel oldu. Gel seni bir öpeyim, kucaklayayım. Bunu yapacaksınız.
Evet.
İşte bizim burada e, durdurmak istediğimiz, ileri gitmeyin fazla dediğimiz noktalar var.
Buraya kadar normal, değil mi?
Buraya kadar normal.
Buraya kadar normal olması gerektiği boyutta ve bu güzel.
Evet.
Ama bundan sonrası, yani e, mesela e, bundan sonrası diyelim çocuğunuzun başarısı konusunda siz tatmin oluyorsanız eğer.
Evet. Evet.
Mesela Çocuğunuzu başarı konusunda işte TEOG sınavı var, üniversite sınavı geçti, Y G S geçti, L Y S gelecek önümüzdeki günlerde. O kadar çok kendiniz lise mezunusunuz, okuyamadınız ve çocuğunuzun tıp fakültesine girmesini çok istiyorsunuz. O kadar çok istiyorsunuz ki bu hatta sizin için bir sınıf atlama aracı.
Evet. Tabii.
Çocuğunuzun üniversitede iyi bir bölüme girmesi o kadar önemli ki sizin için, o kadar sizi tatmin edecek ki bu tatminin değeri parayla pulla ölçülecek derecede değil. Böyle bir durumda çocuğa nasıl yüklenirsiniz?
Evet.
Nasıl yüklenirsiniz? Beklentiniz nasıl olur?
İşte şimdi tabii, tabii, tabii.
Sınav kaygısı diye bir şey çıkar değil mi ortaya?
Yani beklediğiniz zaman e, çocukta esasında çeşitli yani depresyon işaretleri zaten görülür.
Evet.
Ya ne var işte e, yediğin önünde yemediğin arkanda. Siz onu en lüks arabayı da alsanız bu sınavda başarılı olsun diye <coughs> çocuğa bazı rüşvetler de verseniz çocuğun durumu o değildir.
Evet.
Yani mesela o zaman buradan örneklere girelim. Ee, şimdi ben bilhassa e, en çok çocuklar e, mesela sorulduğu zaman ileride ne olmak istiyorsun diye sorulduğu zaman ne diyorlar? En, en çok doktor diyor.
Evet.
Bu artık klasikleşti. Bu çocuğun esasında bunun belki de o çocuk bunu söylerken farkında değil.
Fıtri olarak söylüyor.
Fıtri olarak söyleyebilir. Evde anne veya babanın çok arzu ettiğini, benim kızım doktor olacak, benim oğlum doktor olacak, işte mühendis olacak, belli şeyler sayılır hem her zaman. Böyle olduğu zaman e, bana danışanlar geliyor, e, gençler geliyor.
Evet. Hı hı.
E, ben tıp fakültesinde okuyorum.
Ama sevmiyorum bölümü.
Sevmiyorum, sevmiyorum.
Hı hı. Babam kesinlikle doktor olacaksın dedi. Başka bir şey istemedi.
Kesinlikle, kesinlikle doktor olacaksın dedi. Başka bir şey e, olmayacaksın dedi. Hiç müsait değil. Bu çocuk hiç müsait değil. O başka bir alana e, zaten işte biz çocuklarımızı e, mesela fakülte bitirmelerini, iyi bir meslek sahibi olmalarını isterken de bunun altında gizli bir doyum var zaten. Bir beklenti var.
Hı hı.
E, olabiliyor. Halbuki mesleğe yönlendirirken çocuğu neyinize göre, neye göre yönlendireceksiniz? E, e, çocuğun kabiliyetine göre yönlendirmeniz lazım. Biz bütün dünyadaki insanlar hepimiz farklı.
Hı hı.
Bu yani ikizlerin çok benz birbirine benzeyen ikizler bile e, o kadar benzemelerine rağmen farklı yönleri var.
Yani birbirlerinin yerine imtihana, sınava girenler falan <coughs> olabiliyor. Başkalarını kandırmak için. Buna rağmen onlar arasında bile farklılıklar var. O zaman nedir? Ee, herkes farklı, herkes farklı. Ben zaten şunu anlayamıyorum bir türlü. Yani artık e, Batı'nın hiçbir şeyinden bahsetmek istemez hale geldik neredeyse ama bu mesleki yönlendirmelerini takdir etmemek mümkün değil çocukların.
Evet.
Yani e, ya tamam, ayakkabıyı boy, ayakkabı boyacısı olacak, o kadar.
Sınav stresine son.
Yani ayakkabı tamircisi olacak.
Hı hı.
Küçümseyerek söylemiyorum normalde ben bunu.
Meslek.
Ama insanlar biraz bunu, bunu küçük gördüğü için böyle söylüyorum. E ondan sonra ne olacak? E, dikiş nakış memuru, işte e, o işçisi olacak. Bir fabrikada, e, çöp fabrikasında çalışacak.
Evet.
Yani çöpleri böyle e, tekrar e, şey dönüştürme yerinde çalışacak. Bu, bu çocuk orada mutlu mu? Mutlu. Sen niye mutlu olmuyorsun?
Hı hı.
Sen niye mutlu olmuyorsun? Onu hakir görüyor.
Senin amacınla çocuğun amacı birbirine karışmış çünkü.
Kar, karışmış. Karışmış.
Öyle bir şey var. Yani ben mesela e, hocam sözünüzü unutmayın.
Ha.
E, mesela sınav kaygısı için gelin, o çocuğunu getiren ailelerde şunu gözlüyorum. E, çocuğu yani sanki çocuğu e, tamir et der gibi getiriyorlar. Yani bu çocukta kaygı var. Öyle bir şey yap ki bu kaygıyı yok et.
Evet.
Yani sen ameliyatı cerrahiye yap ve bu kaygıyı böyle al, yok et gibi bir hava içerisinde e, geliyorlar.
Tabii.
Ama aslında bir bakıyoruz ki aileyle çalışmak gerekiyor orada. Yani topyekün aileyi ele almak gerekiyor. Niye? Babanın ve annenin beklentisi çok yüksek.
E, tabii.
İnanılmaz derecede yüksek. Kendi amaçlarıyla çocuğun amacı karışmış vaziyette, harmanlanmış vaziyette. Bu çocuk da farkında olmadan bilinç dışı böyle kaygıyı inanılmaz derecede gaz basıyor. Yani inanılmaz ve kaygı çocukta had safhaya çıkıyor. Ama aile kendi amacıyla çocuğunun amacını ayırmaya başladığı zaman, ayrıştırmaya başladığı zaman ki uzmanların aslında görevi budur. Senin amacın mı, çocuğun amacı mı? Bunu ayırdıktan sonra çocukta hala başarıyla ilgili kaygı varsa tek başına çocukla da orada gidersiniz, çalışırsınız. Ama zaten bu önemli bir ölçüt. yüzde elli oradaki baskı düşüyor aşağıya.
Tabii.
O baskı düştükten sonra çocuğun zaten yönlenmesi, dediğiniz gibi bir de çok yüksek başarı beklentisi olmaz da çocuk kendi yapabileceği konusunda yönlendirilirse o manevi tatmin çocuk üzerinden alma noktası biraz daha aşağıya çekilirse işte çocuğun oradaki sınav kaygısı, stresi ne yapıyor? Azalıyor.
Bizim şimdi dinimizde süm'a diye bir şey vardır. Pek kullan süm'a kullanılmaz da pek.
Ney? Evet.
Ee, yani riyanın içinde olan bir şey bu.
Hı hı. Evet.
Ee, desinler.
Hı.
Karşı, tam karşılığı bu.
Doktor babası, mühendis babası, milletvekili babası, genel müdür babası, e, annesi neyse bunlar desinler. Bu e, riya zaten hoş bir şey değil. Yani bu, bundan bir kere kaçınmamız lazım. Bizim çocuğumuz, bizim hiç sevmediğimiz bir mesleğe girdi.
Evet.
Yani helal meslek diyelim biz. Helal meslek dedi, diyelim.
Hı hı.
Garsonluk yapıyor.
Evet.
Bundan dolayı hiç eziklik duymuyoruz.
Hı hı.
Bir işi var. Bu, bu işte çalışıyor ve gayet de başarılı. Yani kaç tane tabağı tek eliyle götürüyor. İşte burada siz çocuğunuzun alnından öpebilirsiniz. Bak ne kadar meziyetli.
Evet.
Bu, bu çocuğunuz ne kadar meziyetli. Ama bunu yaygara yapmanıza da <laughs> gerek yok etrafa. Ha, şimdi buna, bu olgunluğa biz geldiğimiz zaman gerçek anne baba olmuş olacağız.
Evet. Ve o zaman millet olarak topyekün belli bir ilerleme yoluna gireceğiz.
E, tabii. Tabii.
Yani bizim tabii köklerimiz işte bir geri bırakılmamız, bir takım şeylerin elimizden alınıyor olması bizde çok acayip şekilde sınıf atlama telaşı meydana getirdi. Ülkemde bunun izlerini çok görüyorum. Yani yoğun bir şekilde bir gerilim ve gerginlik var.
Evet.
Hep bir sınıf atlama telaşı var. Bu bütün ülkenin üzerinde, çocukların omuzlarında e, inanılmaz bir yük meydana getiriyor. Keşke buradan biraz çıkabilsek, keşke daha farklı bir mecraya girebilsek. O zaman değil mi e, daha güzel olacaktır, daha güzel neticeler verecektir diye ümit ederiz.
Ben burada yani şimdi Milli Eğitim'de uzun yıllar çalışmış birisi olarak bir sıkıntımı söyleyeceğim.
Buyurun.
Yani bunu bir uyarı olarak da kabul edebilsinler. Pasaport için gittiğim zaman ben, pasaport için gittiğim zaman e, belgemi, nerede çalıştığımla ilgili belgemi iki günde aldım.
Evet. Evet.
Biz hangi dönemde yaşıyoruz? Sağlık Bakanlığı'nı tebrik ediyorum.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'nı yapamıyorum, tebrik edemiyorum.
Evet.
Sağlık Bakanlığım benim ne kadar e, hastalığım varsa
Hı hı.
giriyor aile hekimim, bütün onları çıkarabiliyor ama benim Milli Eğitim Bakanlığım bunu çıkaramıyor.
Evet.
Onun gibi, yani onu da temenni ederim. Yani bu, bunu, yani ben bir yerleri tenkit için bunu söylemiyorum.
Evet. Böyle bir duamız, isteğimiz var tabii ki.
İşte böyle bir duamız, isteğimiz var.
Hı hı.
Bu nedir? Bu işte gecikmelere sebep olabiliyor.
Evet. Şimdi bu e, tabii başarı üzerinden konuştuk biraz bu manevi tatmin, doyum meselesini. Bir de boşanan çiftlerde olan bir şey var. E, boşanan çiftlerde görülen bir durum var.
Evet.
E, o da e, çocuk üzerinden yine e, nefretini ve kinini ve düşmanlığını ve yasını, boşanmadan kaynaklanan yasını E, çocuğu üzerinden e, tatmin olarak, tatmin elde ederek sağlamaya çalışmak var. Bir de bu boyutu var.
Evet.
Yani ne yapıyorum mesela? E, en bariz hem görülüveren durumlardan bir tanesi, boşanma konusunda çok yara aldıysa çiftlerden bir tanesi çocuğu eşine göstermemekle tehdit edebiliyor.
Evet.
Yasal olarak böyle bir şey varsa, ya da çocuğuna sürekli olarak e, eski eşini kötülüyor.
Evet.
Ne dersiniz bu konuda?
E şimdi e, biz esasında boşanan çiftlere neyi tavsiye ediyoruz? Boşanma yürümeyecek. Tamam, anlaşıldı.
Evet.
E, durun, boşanmayın falan demiyoruz. Böyle bir durum var. Boşanın ama olgun boşanın. Ya zaten olgun boşanacak olsaydık biz de olgun bir yuva kurardık.
Hı hı. Akıllı boşanın ya da, değil mi?
Ha, ha akıllı akıllı boşanın. Ya, tamam, siz çok hiç memnun değilsiniz eşinizden. Eşiniz çok kötü.
Evet.
Çok kötü. Ama anne, ama baba.
Hı hı.
Şimdi baba aramaya mı gideceğiz? Anne aramaya mı gideceğiz? Hazır var ama kötü. Bizim onu kötülememize gerek var mı? Çocuğumuza biz seviyesi müsaitse neden boşandığımızı kısaca açıklarız. Çeşitli uyumsuzluklar oldu. Diyelim ki uyuşturucu kullanıyordu bir tanesi.
Evet.
Biliyorsun uyuşturucu kullanıyor ondan dolayı. Ama biz artık elimizi, dilimizi babanın, diyelim bir baba, babanın üzerinden çekeceğiz.
Hı hı.
Yanlış anlaşılmasın, ikisini de kullanıyoruz o bakımdan. Sadece kadınlara yükleniyor meselesi olmasın. Erkeklere yüklenen, biz öyle demiyoruz. Boşananlardan birisi nadiren şeyle uyuşturucu kullanan kadınlar da çıkıyor.
Evet.
Yani her ikisi de beraber olabiliyor.
Hı hı.
Çocuğu parka veya cami önüne bırakıveriyorlar sonra. Bir çocuk dünyaya geliyor, ondan sonra bırakıyorlar. Kendi hayatları gitmiş, böyle de olabiliyor. O zaman ne diyoruz? Çocuğunuz sizde mi kaldı? Velayeti sizde mi çocuğun? Zaten mahkeme zaman zaman diğeriyle işte on beş günde bir, bir gece kalma vesaire bir sürü şartlarla çocuğu veriyor. Çocuğu verdi. Hiç biz anneyi babayı karıştırmıyoruz. Çocuk kimin yanında kalıyorsa çocuğu en iyi şekilde en iyi şekilde ağırlayacaksınız, uğurlayacaksınız. Ama genellikle ne oluyor? Çocuk velayeti kimin yanındaysa diğerini kötüleme.
Evet.
Kime kötülüyor? Çocuk, babasını kötülediniz veya annesini kötülediniz. Kime kötülük yaptınız?
Çocuğa.
Çocuğa. Neden?
Onların anne babası, çocuk anne babadan ayrılmaz ki, boşanmaz ki.
Anneyi baba, anneden babadan soğuduğu zaman ne olacak?
Çocuğa zarar veriyorsunuz.
Yani şimdi siz çocuğu anne, anneden babadan kopardınız. Baba kötü diye kopardınız.
Evet.
Peki iyi bir baba mı buldunuz?
Evet.
İyi bir baba bulduğunuzu düşünelim. Bir üvey baba buldunuz, üvey anne buldunuz. Çok iyi.
Evet.
Diğerini kötülemeye yine gerek yok. Çocuk görüşsün. Ha ya adam görüşmek istemiyor, kadın görüşmek istemiyor. Kaybolmuş gitmiş zaten. Adam gitmiş. Yani bunu ortaya çıkmıyor.
Ortaya çıkmıyor.
Yani evlenip de yurt dışına kaçan babalar var.
Evet.
Şimdi biz mütemadiyen bu babanın aleyhinde konuşsak. Yani burada doyum dediğimiz işte bu.
Evet.
Yani bunun, ondan besleniyor. Ya bitti. Siz bir hata liseli aşıklardınız siz. İş daha iş, iş sahibi olmadan evlendiniz. Adam bir baktı ki ortada iş yok, çocuğu besleyecek hali yok. Kayboldu gitti. Şimdi e, gitti.
Sonra aklı başına geldi. dört beş yıl sonra gitti, evlendi.
Evet. Ya başka başka birisiyle evlendi. E, şimdi bu insanı gayipteki hiç hayatta görmediği veya görmeyeceği bir insanı siz sürekli kötülüyorsunuz.
Evet.
Hayır, hiç buna, buna gerek yok. Çocuk sorduğu zaman seviyesine, yaşına göre bilgi vereceksiniz. Yaşına göre, duruma göre bilgi vereceksiniz. Gerekli açıklamaları yapacaksınız. Bundan dolayı tatmin, karşıdaki insanın insana kin güdüyorsunuz. Onun için çocuğu ondan uzaklaştırmanız gerekiyor sizin. Çocuğu göstermeyeceksiniz. Tamam, çocuk da size sonra maalesef kötülüklerini gösterecek ileride.
Evet, Allah korusun.
Evet.
Öyle bir durumda babayla ilgili ne kadar iz varsa, fotoğraf varsa, herhangi bir kayıt varsa onları çocuğa göstermek, bu senin babandı demek, değil mi?
Tabii.
En güzeli, en doğrusu. Çocuk babasının biliyorsa bir yerlerde yaşıyor ama gelemiyor. Yani e, gelmemesi onun sorunu. Çok kötü bir durum bu aslında.
Tabii.
Çocuğunuz onun eksikliğini çekiyor ama siz dik durursanız Allah'ın izniyle çocuğunuzla bunu siz de kolay atlatacaksınız. Daha kolaylıkla atlatırsınız. E, ara vaktimiz geldi. Aradan sonra görüşmek üzere.